Gençler merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben matematik öğretmeni Zikri Sezgin. Arkadaşlarım bugün sizlerle birlikte limit ve süreklilikte bölüm bitirme testi ikideki soruları çözeceğiz. Hadi bakalım şöyle birden bir başlayalım arkadaşlarım. Şimdi f fonksiyonu gerçel sayılara tanımlı bir fonksiyon olmak üzere diyor. Böyle bir eşitlik verilmiş. Buna göre bu limitin değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım biz burada üç yazdığımız zaman payda sıfır oluyor. Burada üç yazdığımız zaman f iki eksi ikiden Ee, ne oluyor arkadaşlarım? Herhalde limitinin değerinin olabilmesi için arkadaşlarım payda sıfır oluyor. Yani pay kısmı sıfır oluyor. Bak üç yazayım. Burada f iki eksi ikinin sıfır olması lazım. Yani bilgimiz f ikinin arkadaşlarım neymiş? iki olduğuymuş. Tamam. Şimdi alt tarafta da yazalım bakalım. bir yazalım. Bak şimdi bir yazdığım zaman burası ne oldu? ikinin karesi dört çarpı f iki. f iki ikiymiş. Ee, burası yukarısı sıfır oldu. Aşağısı sıfır oldu. Yani burada sıfır bölü sıfır belirsizliği aslında ne yapmış arkadaşlarım? Kendini göstermiş. Pekala biz bu belirsizliği nasıl kaldırırız? Şimdi kendimize göre tekniklerimiz vardı ama o teknikler burada sanki işe yaramayacak gibi. Şimdi şurada bir bilgimiz var. Bu dursun bir kenarda. Şimdi arkadaşlarım şu fonksiyon içinde ne var? X eksi üç çarpanı var değil mi? Çünkü x eksi üç çarpanı var ki birbirini götürmüş ki belirsizlik ortadan kalkmış. O zaman ben şöyle bir şey yazabilir miyim? Fx eksi bir eksi iki eşittir. X eksi üç gibi bir çarpan var ve yanında da arkadaşlarım hx gibi bir fonksiyon var. O fonksiyonun nasıl bir fonksiyon olduğunu bilmiyorum. Polinom mu değil mi hiçbir bilgim yok. Ama şunu biliyorum artık. Fx eksi bir eşittir x eksi üç çarpı hx artı iki. Eksi ikiyi karşıya attım. Şimdi bir de bana fx artı bir lazımmış. Yazalım arkadaşlarım. Şimdi x gördüğüm yere ben x artı iki yazarsam eğer, e, yukarıda x gördüğüm yere x artı iki yazarsam fx artı bire ulaşmış olurum. Değil mi? Artık buraya ne yapacağım? X artı iki yazacağım. X artı iki yazınca x eksi bir oldu. H x artı iki oldu. Değil mi? Bir de artı iki oldu. Şimdi yaptığım hamle x gördüğüm yere x artı iki yazarak şu fonksiyonda şu fx artı bire ulaştım. Çünkü elimde o var. Şimdi gelin yazalım onu. Limit x giderken bire. Şimdi arkadaşlarım x artı birin karesi. Şimdi fx artı bir yerine geleceğim. X eksi bir çarpı h x artı iki artı iki yazacağım. Kapatacağım. Eksi sekiz olacak. Bölü diyeceğim. X eksi bir diyeceğim. Şimdi arkadaşlarım yukarıda bir şey olması lazım ki şu belirsizlik ortadan kalksın. Bir bakalım bakalım. Şimdi x bire giderken şimdi burası x artı birin karesi çarpı x eksi bir çarpı h x artı iki. Şimdi artı arkadaşlarım. Şimdi şununla çarptım. iki ile çarpacağım. Dağıtıp da çarpayım. Şimdi burası arkadaşlarım x kare artı iki x artı birdir ya, x artı birin karesi. iki ile genişletirsem iki x kare artı dört x artı iki olacak. Bir de eksi sekiz var yanında. Bölü ne olacak arkadaşlarım? X eksi bir olacak.
Biraz daha yapalım. Sabredelim. Limit x giderken bire. Şimdi bakın. Şurasını ben iki parantezine alırsam x kare artı iki x. Eksi altıya arkadaşlarım burası eksi üç. Değil mi? Şimdi x eksi bir çarpanı aramaya çalışıyorum. Bakın burada x eksi bir çarpanı var. İki parantezinde x eksi bir çarpı x artı üç yazabiliriz bunu. Çünkü çarptığım zaman bu olur. Şimdi artık x artı bir parantezine alayım arkadaşlarım. Bakın şimdi x artı bir parantezine aldım. Açtım parantez. Şimdi kim kalıyor? X şey özür diliyorum. X eksi bir parantezine alacağım. Payda da x eksi bir var ya. Zaten onlar ortak. Şimdi x eksi bir parantezine aldım. Bu gitti. Kim kaldı arkadaşlarım? X artı birin karesi çarpı hx artı iki. Değil mi? Şimdi x eksi bir parantezine alınca iki parantezinde iki x şey x artı üç, yani dağıtırsam iki x artı altı kaldı. Bölü x eksi bir oldu. Bunlar da birbirini götürdü mü? Götürdü. Artık belirsizlik kalktı. Yerine yazalım. bir yazdım. ikinin karesi dört. Çarpı bir yazdım. H üç oldu. Tamam. Artı bir yazdım. altı. iki daha sekiz oldu. Şimdi H üç kaçmış? Şimdi arkadaşlar ben H x'i şurada buna göre yazdım ya. Şimdi e, kaç yazalım? X yerine üç yazalım. üç yazdığım zaman f iki eksi iki eşittir üç yazdığım zaman e, şurası ne oldu arkadaşlarım? Burası gidiyor. Yani bana x yerine bir yazdığımda H üç lazım değil mi? Aslında H üç değil de H üçün limiti lazım arkadaşlarım. Değil mi? Şimdi benim H X fonksiyonum neydi? Fx eksi bir şöyle fx eksi bir e, eksi iki bölü x eksi üç. Bu her tarafı x eksi üçe bölersem şurada bana H x'in limiti lazım. Değil mi? E, o limit burada değil mi arkadaşlarım? Bakın o da bir. üçe giderkenki limit bir. Yani aslında bu limittir. Ben limiti burada kaldırdım ama e, dört tane limit x giderken bire hx artı iki demektir bu. Tamam mı? Ben de h'ı da şöyle yazdığım için değil mi? E, e, burası da bir oluyor. Yani şuradaki değerimiz oluyor. Limit durumunda. Arkadaşlarım buradan dört ile sekizi topluyorum artık. Ne oluyor? on iki olmuş oluyor. Tamam. Dediğimi anladınız değil mi? H X fonksiyonu biz bu şekilde ayarladık. Bu şekilde ayarladık. E şimdi baktığım zaman yani şurası aslında H X fonksiyonu. Bak burası H X. Değil mi? E biz burada h'ı niye yazdık? Şu çarpandan dolayı x eksi üç çarpanını aldık ya, ondan dolayı kolaylık olsun diye yazdık. Sonra tekrar f ile yorum yaptık. Tamam. Bir de bu şekilde bulundu ama zor bir soruymuş. Şimdi geldim bakalım ikiye.
Aşağıdaki koordinat düzleminde gerçel sayıda tanımlı fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Tamam. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi x noktasında f sürekli değilse f'in sürekli olmadığı yer arkadaşlarım kim? sıfır. E demek ki burada sıfırı kullanacağım. Değil mi? Şimdi e, x sıfıra giderken gx limiti direkt görüntüsüdür. Çünkü sadece burası var. E, sıfır eksi bir burası eksi birmiş. Artı. Şimdi üçteki limiti diyor. X noktasında sürekli ise, yani üç noktasında f sürekli ise, sürekli mi? Sürekli. Değil mi arkadaşlarım? E üçte o zaman bunu kullanacakmışım. Bunun limitini kullanacakmışım. Yani limit x giderken üçe üçe x kare eksi dokuz bölü, şunu çarpanlarına ayırayım. X eksi üç çarpı x artı biri bulacakmışım. E üç yazarsam sıfır bölü sıfır var. O zaman yukarısını çarpanlarına ayırayım. X eksi üç çarpı x artı üç bölü aşağısını çarpanlarına ayırayım. X eksi üç çarpı x artı bir. Şunlar gitti. E üç yazdım altı. üç yazdım dört. Ne yaptı? üç bölü iki yaptı. Demek ki bu da üç bölü ikiymiş. Toplarsam da bir bölü iki ile doğru cevabım da D seçeneği oluyor. Yani sorunun bana ne dediğini anlıyorum. Artık ona göre iş yapıyorum. Şimdi üçteyiz. M pozitif tam sayı olmak üzere her x gerçel sayısı için fx artı m eşittir fx eşit sağlayan fx fonksiyonun aralığında diyor. Şimdi arkadaşlarım periyodu demiş. Yani bu fonksiyonun periyodu m'dir demeye çalışıyor. Tamam mı? Şimdi sıfır m aralığında bu şekilde tanımlanmış. M dört için demiş. Yani sıfır dört aralığında x kare eksi sekiz x artı on ikiyi çiz diyor. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? Fx eşittir. Şöyle tam kareye göre yazacağım. X eksi dördün karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi dördün karesi on altı. on ikiye varmak için arkadaşlarım eksi dört. Bakın bu nedir? Tepe noktası dörde eksi dört olan bir parabol. Şimdi ne yapalım? E, madem tepe noktasını dörde eksi dört olarak bulduk. Bu aralıkta arkadaşlarım bunu çizelim. Ve bu periyodik bir fonksiyon. sıfır dört aralığında periyodik bir olarak gidecek. Şimdi şunu kabataslak çizecek olsak kollar yukarıya. Değil mi? dörde eksi dört. dört şurada arkadaşlarım. Eksi dört de şurada. Şimdi x eksenini kestiği yerde artı on ikiymiş. Yani şöyle bir grafik normalde. Şöyle bir grafik. Ama diyor ki bize sıfır ile dört arasını çizin diyor. Yani şurayı çizin diyor. Onu ben kırmızıyla çizeyim isterseniz. sıfır ile dört arası şurası. Tamam. E şimdi artık ben aralığımı sıfır dörtten dört e, olarak gidiyor ya periyodu. Şimdi M dört ya. dört dört gidiyor ya arkadaşlarım. E ne yapacağım? sekize şu e, özür diliyorum. sıfırı dört arttırdım. dörde dördü dört arttırdım. sekize. Burada bir çizeceğim. İşte dört arttırsam sekizi on iki olarak çizeceğim. Değil mi? Ve hep aynı parçayı çizeceğim. Bakın bunu çizeceğim. Şimdi dört ile sekiz arasında burası dört. Şurası da sekiz olsun arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi aynı grafiğin bir parçasını alalım bakalım. Şunu bir e, kopyalayalım. Şunun aynısını bir yapıştıralım. Bakın.
Bunu çizecekmiş. Tamam mı? Şimdi burası kaç? sıfırda on iki değil mi? O zaman şurası da aynı yere denk gelecek. Şimdi burası dörtte kaç arkadaşlarım? Eksi dört. O zaman sekizde de aynı yere gelecek. Tamam mı? Şimdi burada sıfır dolu arkadaşlarım. Burada sıfır dolu. Burada e, dört açıktı. Ama ikinci parçada şurası dolu. Değil mi? Yani hep üst taraflar dolu. Mesela sekiz ile on iki arasında. sekiz ile on iki arasında çizelim yine. Yine arkadaşlarım şu parçayı çizeceğim. Ve şurası dolu. Tamam, bak buralar açık. Bu üst taraflar dolu. Şimdi bana ne diyor? Limit x otuz altıya giderken on ikidir diyor. Bakalım arkadaşlarım sıfırda on iki, dörtte on iki, sekizde on iki. Sonra arkadaşlarım on ikide on iki. E dördün katlarında on iki geliyor. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi yirmi bire giderken beş diyor. Şimdi arkadaşlarım yirmi bir için kimi baz alacağız? Şimdi periyodumuz dört mü? dört. Şimdi yirmi bir için x gördüğünüz üzere yirmi bir yazmayacağız. yirmi biri dörde böldüğüm zaman beş kere dört yirmi. Kalan bir mi? bir. Şunu anlatıyor. Aslında senin limit x yirmi bire giderken ki değerin, ki o zaten burada görüntüdür arkadaşlarım. F yirmi birin aslında F bire eşit olacak diyor. F biri bul o zaman. Gidelim F biri bulalım burada. bir eksi dört artı on iki. Değil mi? Eksi üç, on iki daha dokuzdur. Yanlış değil mi? Yanlış. Kesinlikle doğrudur diyor. Bu yanlış çıktı. Sonra dur bakalım ya nasıl yanlış çıktı. Hocam işlemine bak demiyorsunuz değil mi? bir yazdım. bir eksi sekiz artı on iki. on iki, on üç, sekiz çıktı beş. Doğru arkadaşlarım, ben dört yazmışım oraya. Tamam, doğru. Şimdi süreksiz olduğu noktaların kümesi x eşittir dört k diyor. Bak arkadaşlarım dörtte bak dörtte ne bu? Süreksiz. Çünkü niye? E dörde soldan yaklaştığım zaman eksi dörde geliyor. Sağdan yaklaştığım zaman dörde geliyor. Bak sekize soldan yaklaştığım zaman eksi dörde geliyor. Sağdan yaklaştığım zaman on ikiye geliyor. Değil mi? E bak dörtte, sekizde, on ikide bunlar da hepsi yani dört K gibi e, şekillerde bu süreksiz. Doğru mu? Doğru. Başka süreksiz olduğu bir nokta yok zaten. Bak burada hiçbir sıkıntı yok şu aralarda. Tamam mı? Kesinlikle doğru mu? Bunların üçü de kesinlikle doğru. Doğru cevabım da E seçeneği oldu. Bak grafiğini çizdiğimiz zaman direkt net belli oluyor. Gel bakalım dördüncü soruma. Şimdi dördüncü sorumda gerçel sayıları tanımlı fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi ikiye soldan yaklaşırken iki nerede? iki şurada. üç şuradaysa iki şurada arkadaşlarım. Şimdi ikide zaten bu fonksiyonun limiti var. Soldan da yaklaşsam, sağdan da yaklaşsam şurada a gibi bir sayı.
Tamam mı? Şimdi eksi ikiye sağdan yaklaşırken diyor. Eksi iki nerede arkadaşlarım? Herhalde eksi iki de burada. E bunun da arkadaşlarım burada limiti var zaten. Sağdan da yaklaşsam, soldan da yaklaşsam şuradaki b gibi bir sayı. Ama şöyle bir pürüzümüz var. Mesela a sayısı. Buna mesela bir gibi bir şey desem arkadaşlarım, burası da eksi ikiden daha küçük bir sayı olacak. Yani eksi iki buçuk gibi bir sayı mesela. Ya da eksi üç gibi bir sayı. Şimdi topladığım zaman ne olursa olsun, hangi a ve b değeri olursa olsun bir ile eksi üçün toplamı eksi iki küçük sıfır olduğu gibi hepsinde toplam sıfır olacak. Çünkü bu eksi ikiden küçük değil mi? Yani b küçüktür eksi iki. Diğeri de arkadaşlarım a küçüktür kim? iki. E toplasam a artı b küçük sıfır. Bak kesin. Bu doğru. Şimdi sıfıra sağdan giderken fx diyor. Şimdi mutlak değer için arkadaşlarım. Mutlak değer için ne yapacaksın? Ee, içinin negatif mi pozitif mi olduğuna bakacaksın. Şimdi sıfıra sağdan giderken fx pozitif. E, aynen çıkacak. Şöyle olacak. Oranladım. bir oldu. Artı. Soldan giderken arkadaşlarım sıfıra fx negatif. E, önüne eksi alacak da çıkacak. Şöyle. Oranladım arkadaşlarım. Ne oldu? Eksi bir oldu. E, toplarsam bunun cevabı sıfır oldu. iki diyor. Hayır. Mutlak değer fx fonksiyonu tüm gerçekte süreklidir. Herhangi bir grafiği verilen bir fonksiyonun mutlak değerini çizmek istiyorsak x eksenindeki parçanın arkadaşlarım x eksenine göre simetriği alınıyor. Nasıl alalım bunun simetriğini? Şöyle alalım. Değil mi? Düzgün çizemedim ama olsun. Eksi ikinin simetriği ikiye gelecek. İçi dolu olacak. Şimdi artık şuna bakıyorum. Artık bu iptal. X ekseni altında kalan parça iptal. Bu çizdiğim mavi fonksiyon tüm gerçel sayıda sürekli mi? Evet. Herhangi bir sıkıntısı yok. Doğru mu? Doğru. bir ve üç ile doğru cevabımız da C seçeneği oluyor. Artık yorumlarım böyle içine içine giriyoruz. Şimdi geldim bakalım beşe. Diyor ki dik koordinat düzleminde f fonksiyonun grafiği verilmiş diyor. Şimdi dört yaz diyor. G dört diyor ya, dört yazalım diyor. Şimdi dördü yazacağım. dörde soldan yaklaşacağım. Şimdi dörde soldan yaklaştığım zaman ikiye gidiyor. Bak bunun için gitti. Bir tanesi gitti. O zaman ne yazacağım? Limit x giderken ikiye. üç tane f yazacağım. F, F, F. Ama problem şu, ikiye nereden yaklaşıyor? Bak arkadaşlarım üçe soldan yaklaş, şey, dörde soldan yaklaştığım zaman şu değere geldim. Biraz daha yaklaştım, bu değere geldim. ikiden küçüklerle yaklaşıyorum bak. O zaman ikiye soldan yaklaşacağım. Şimdi ikiye soldan yaklaştığım zaman şu ikiye soldan yaklaştım. Kaça götürüyor beni? ikiye götürüyor. O zaman diyeceğim ki yine limit x giderken ikiye. Bak bir tanesi daha gitti. F bileşke fx yazacağım. Ama burada ikiye nereden yaklaşıyorum?
Bak şurada bir sayı alsam buraya gidiyor. Biraz daha yaklaşsam buraya gidiyor. Bak ikiden büyüklerle. Yani ikiye sağdan yaklaşıyorum. Şimdi bu sefer ikiye sağdan yaklaşayım. Kime yaklaşıyorum? Eksi bire. O zaman diyeceğim ki limit x giderken e, eksi bire. Hop bir tane daha f gitti. Fx oldu. Ama eksi bire nereden yaklaşıyorum? Bakın buradaki bir değer, şuradaki bir değer eksi birden büyüklerle yaklaşıyorum. O zaman sağdan. E, en son artık eksi bire sağdan yaklaşalım arkadaşlarım. Bizi nereye götürsün? ikiye götürsün. Bak buradaki sayı ikiye götürüyor. Buradaki sayı ikiye götürüyor. iki gibi bir değer oldu. Doğru cevabımız da C seçeneği olmuş oldu. Tamam. Bu da böyleydi. Geldim bakalım altıya. Şimdi limitinin değeri nedir diyor. Şimdi f eksi g varmış. F çarpı g varmış. F kare artı g kare diyor. Şimdi eksi birdeyken şimdi arkadaşlar sağ ve sol limitlere bir bakmamız lazım. Değil mi? Nasıl yapalım bunu? Şöyle yapacağız. Bak teker teker sağ ve sol limitine bakmamız lazım. Yani diyeceğiz ki limit x giderken eksi bire sağdan f kare x artı limit x giderken eksi bire eksi bire sağdan g kare x. Ama şimdi bunu bir bulacağız arkadaşlarım. Tamam mı? Bir de şunu bulacağız. Limit x giderken eksi bire soldan f kare x, değil mi? Artı limit x giderken eksi bire soldan g kare x. Şimdi direkt f eksi biri bulamayabiliriz. Yani sol limitini bulamayabiliriz. Sağ limitini bulamayabiliriz. Çünkü elimizde f eksi g ve f çarpı g var. Acaba şu mu? Yani hani f eksi g'nin karesini alınca f kare artı g kare gelecek ya. Şimdi onu mu yapacağız acaba? Bir bakalım. Şimdi şunu yazalım. Limit x giderken eksi bire sağdan fx eksi limit x giderken eksi bire sağdan gx. Bunu bir bulalım arkadaşlarım. Eksi bire sağdan dedik değil mi? Sağdan dört. Değil mi? Bu limitin değeri. Bir de arkadaşlarım limit x giderken eksi bire sağdan fx çarpımını bulalım. Çarpı limit x giderken eksi bire sağdan gx. Bu ne arkadaşlarım? Eksi bire sağdan. Bak buradan. Hoppa oradan olur mu? Sağ şurası. Eksi bire sağdan üçmüş bak bu da. Bak şunu mu istiyor acaba? Bunları harflendirirsek daha rahat olur bakın. Şimdi eksi bire sağdan giderken buna f artı diyelim. Buna hatta f artı g artı demeyelim arkadaşlar. A diyelim. Buna A diyelim. Buna B diyelim. Tamam mı? Buna da A diyelim. Buna da B diyelim. Şimdi bize verilmiş A eksi B eşittir dört verilmiş. A çarpı B üç verilmiş. Şimdi ben yukarıdakinin karesini alırsam A kare eksi iki A B artı B kare eşittir on altı olacak. Değil mi? Şimdi A B yerine de üç yazmak istiyorum. A kare artı B kare eksi altı eşittir on altı.
E buradan a kare artı b kare eşittir yirmi iki geldi. Bak hocam yirmi iki var. İyi de bu sadece sağ limitleri. Şimdi daha sol limitine bakmadan nasıl karar vereceğiz? Şimdi sağ limitleri burası a olursa a'nın karesi artı. G'ye de b demiştik. B'nin karesi. Tamam, bu yirmi iki geliyor ama sol için bir şey demedik ki. Hadi sollarına bakalım. Şimdi artık e, buna ne diyelim arkadaşlarım? Şuna sol limitine c diyelim. C eksi d eşittir. Şimdi eksi bire soldan. Şu arkadaşlarım iki. Değil mi? Şimdi c çarpı d diyelim. Eksi bire soldan. Kaç arkadaşlarım? dokuz. Şimdi yine aynı. C kare eksi iki C D artı D kare eşittir dört. Şimdi arkadaşlarım burası dokuz mu? dokuz. dokuz kere iki on sekiz. Eksi on sekiz. Karşıya attım artı on sekiz. Demek ki C kare artı D kare yirmi iki. Bak solda yirmi iki çıktı. O zaman arkadaşlarım gönül rahatlığıyla vardır deriz. Ve cevabımız da yirmi ikidir. Bak ne yapıyorsam ne diyorsam hep tanım yapıyorum arkadaşlarım. Yani sağdan soldan bunlara bakıyorum. Tamam. Şimdi yedideyiz. E, R'den eksi üç, üç tanımlı, yani eksi üç, üç açık aralığında tanımlı birebir örten sürekli olan f fonksiyonu veriliyor. Çok güzel bir fonksiyon vermiş arkadaşlarım. Değil mi? Yani e, eksi üç, üç aralığında bütün reel sayıları kullanarak şimdi eksi üç, şurası da üç olsun. Yani bütün reel sayıları kullanarak arkadaşlarım şu aralıkta çıkan şöyle güzel bir fonksiyon vermiş. Bak tanımlı. E, bütün reel sayıları kullanacağım tabii ki de. Tamam mı? Yani grafiğim şöyle bir şey. Şöyle dümdüz de olabilir. Eğri de olabilir. Hiç önemli değil. Tanımlı birebir. Yani birebirse böyle şey gibi mesela şu şekilde olmaz. Bu şekilde bir birebirlik yok. Çünkü iki noktada kesiyor. Bakın yatay doğru testini yaptığım zaman. Örten yani ne demek istiyor? Eksi üç ile üç arasındaki bütün sayıları kapatacaksın diyor. Tamam, sürekli güzel. Çok güzel bir fonksiyon yani. Hiçbir sıkıntısı olmaz bu fonksiyonun. Şimdi ama diyor ki bir bölü f eksi x fonksiyonu tüm gerçel sayılar için limitlidir diyor. Şimdi arkadaşlarım bunu sıfırlayan sayı olur mu? İlk önce ben bir sürekli mi ona bir bakayım. Şimdi bir bölü f eksi x'i. E şimdi bunu sıfırlayan sayı oluyor mu? Mesela ben f sıfır sıfır diyebilir miyim burada? Diyebilirim değil mi? E sıfırdan geçer mi fonksiyon? E geçer. Hiçbir sıkıntısı yok ki sıfırdan geçmemesi için. Yani ben burada x bölümüne sıfır yazarsam bir bölü f sıfır bir bölü sıfırdan tanımsız olmaz mı? E olur. E nasıl limitli olacak? E olmayabilir. Daima doğrudur diyor. Gitti. Şimdi fonksiyon iki farklı gerçel sayı değeri için sürekli değildir. Yani paydayı diyor iki tane sayı mı diyor sıfırlıyor diyor. Bakalım. Şimdi Fx eşittir iki olabilir veya arkadaşlarım fx eşittir eksi iki olabilir. Şimdi fx'i iki yapan arkadaşlarım kim vardır? Bir tane şurada bir sayı vardır. bire bir diyor ya. Bir tane şurada bir sayı vardır. Fx'i eksi iki yapan arkadaşlarım bakın burada bir tane bir sayı vardır. E bu iki tane olması mantıklı mı? Mantıklı. Bak şu şekilde olmuyor demiştim. Çünkü o birebirliği bozuyor. Bu daima doğrudur arkadaşlarım. Tüm gerçel sayısı süreksizdir diyor. bir bölü fx diyor. Yo, niye öyle bir şey olsun ki? Bunun paydasını sıfırlayan bütün gerçel sayılar değildir ki. Bunun paydasını sıfırlayan arkadaşlarım sadece şurada bir değerdir yani. Yani illa sıfır olmasına gerek yok. Mesela atıyorum f beş de sıfır olabilir belki. Bilmiyoruz. Ama bu bir tane bir değer için vardır. Başka yoktur ki. Çünkü ne diyor burada bize? Sürekli bir fonksiyon diyor. Bak bu da daima doğru değildir. E baktığımız zaman yalnız iki ile doğru cevabımız da B seçeneği oluyor. Tamamdır değil mi? Bak yorumlarımız bu şekilde. Grafiği o şekilde çiziyorum. Yani bana verdiği bilgiler ışığında çiziyorum. Şimdi demiş ki A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli olan bir f fonksiyonu. E arkadaşlar sürekli ise bu E, e A'ya sağdan yaklaşırken soldan yaklaşırken ne yapacağız arkadaşlarım? Yazacağız. E sağ sol şöyle A kare eksi dört eşit olmalı. Buradan beş A eksi sekiz. E buradan A kare eksi beş A artı dört eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırdığım takdirde A eksi dört çarpı A eksi bir eşittir sıfır. Arkadaşlarım A ya dört ya da bir. Şimdi dört mü bir mi? Onu bir incelemek lazım. Şimdi arkadaşlarım biri kullanayım. Bilmiyorum şimdi. bir yazdım. Buna da bir yazdım. Şimdi bir yazdığım zaman limitim eksi üç çıkıyor. B yazdığım zaman beş B eksi sekiz eşittir yedi. Buradan beş B eşittir on beş. B eşittir üç. Şimdi böyle bir eşitsizlik olur mu? X birden küçük değil mi? bir küçük, x küçük eşit üç. X büyük üç mantıklı. E dörde bakalım. Şimdi dörtte yazdığım zaman ne çıkacak? Tamam bir için belki tuttu ama dörtteki sıkıntıyı anlayalım. dört yazdık. Limitimiz bu sefer ne oluyor arkadaşlarım? dört yazdığım zaman B'deki limitim dört yazdım. yirmi değil mi? Eksi sekiz on iki oluyor. Bak buradaki limiti on iki oluyor. Buradaki limiti kaç oluyor arkadaşlarım? yedi oluyor. Limiti bile olmuyor. Ama bize ne demiş arkadaşlarım? Sürekli olan bir fonksiyon. Yani her yere sürekliyse limiti de vardır. Demek ki bizim için A birdir. B üçtür. Başka bir seçeneğimiz yoktur. E, toplamları da dörttür. Tamam mı? Anlaştık mı? sekiz de bu şekilde A seçeneği olmuş oldu. Geldik limit ve süreklilik F test bire. Bir sonraki videomuzda nasipse buradan devam edeceğiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.